Jeot ve jeot kekleri. <laughs> Ay! 707 yolundaki en güzel yeri geçmek üzereyiz. Durmamız şart.
Elbette dünyanın en büyük salıncağının olduğu yerde durmadan olmaz. Birkaç saat içinde varmış oluruz.
Hayır, benim sözünü ettiğim bu.
Ha? Bir kaya dükkanında mı durmak istiyorsun?
Kaya dükkanı değil sadece. Jeotlar olan bir dükkan. Jeot ne biliyor musun? Jeotlar dışına bakınca sıradan kayalardır. Ama onları kırıp açarsanız içinden ışıl ışıl bir sürpriz çıkar. Kristaller.
Işıl ışıl kristal mi? Bana uyar.
<laughs>
Kristallerle ilgili pek çok şey duydum. Büyülü bir enerjileri ve güç verici süper özellikleri var. Süper güçlerim olsaydı dünyanın en büyük salıncağında sallanıp dururdum.
Oo! Aa! Hmm. Ha!
Artık birini seçer misin lütfen?
Ama ben en mükemmel olanı istiyorum. Oo! Ha!
O zaman bunu al.
Hayır, ben bunu istemiyorum.
Hepsi birbirine benziyor zaten.
<laughs> Bu iyiydi MC Swag. Bu komikti. Her kayanın benzersiz olduğunu biliyoruz. Sen ve ben gibi.
Oo, ohoho, şuna bak. Onu elimle mi kırdım? Oh. Oh, millet, bu taş bana süper bir güç verdi.
Bakıyorum da keklerimi bulmuşsunuz.
Keklerini mi?
Keklerini mi?
Elbette. Benim adım Star Sky. Bu kaya dükkanını ben işletiyorum. Jeotlara benzeyen kekler yapıyorum.
Tanıştığıma çok memnun oldum. Gerçek bir jeot ve kek hayranıyım. Şu anda mükemmel olanı seçmeye çalışıyorum. Yani jeodun, kekin değil.
Bırak seninle konuşsun. Eğer dikkatle dinlersen kayaların sesini duyabilirsin.
Buna gerçekten inanmadın, değil mi?
Tabii ki inanıyorum. Hadi kayalar, konuşmamız gerek.
Bilirsin. Derler ki turkuazın enerjisiyle tüm gerçekleri bulabilirsin. Tabii eğer bu bir kristalse, kekse işe yaramaz.
Vücudumda ve ruhumda gerçek titreşimler hissedebiliyorum. Bu kesinlikle bir kristal. Bu lezzetli bir kaya, yani kek.
Tekrar dene.
Bu taşı biliyorum. Yeşim şans getirir. Tüm şansını keklere harcarsan para kazanamazsın ki.
Her seferinde yanlış tahmin etmeyi nasıl başarıyorum?
Aslına bakarsan ben de bilmiyorum ama farkı hissetmene yardım edebilirim.
Şşş, kayaları duyamıyorum.
Bence sadece bir tanesini seçmelisin.
Biliyorum. Ama en doğru olanı seçmek istiyorum. Bir işarete ihtiyacım var.
İşte işaret. <laughs> Mükemmel kayayı buldum.
Nasıl? Bu da ne?
Gözleriniz kapalıyken bu kaya uzaydan düştü. Evet, ayaklarımın önüne indi. Mükemmel değil mi?
Bu mükemmel. Gördüğüm en mükemmel kaya.
Harika. Öyleyse Western Honey'i de alıp artık yola çıkalım.
Olmaz. Önce bunu kırıp bir jeot mu ona bakacağız. İçinde elmaslar olabilir. Ya da küçük uzaylılar vardır.
Tamam, harika. Şimdi parçalarım.
Ne?
Ne tür bir kaya zıplar ki?
Uzaydan gelen uzaylı bir kaya.
Belki de dediğim doğrudur.
Peki hangisi hangisi? Farkı gerçekten hissetmeye çalış.
Bu jeot. Hayır. Ya da bu? Nasıl hala yanlış tahmin edebilirim?
Bilmiyorum.
Burun deliklerim tozla doldu. Terli bir havluyla gül kokusunu bile ayıramam.
Star Sky, MC Swag uzaylı bir kaya buldu ve zıplıyor.
Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Bu uzay kayası simli ve canlı bir top mu?
Bayan Başkan aramamız gerek hemen. Bundan haberdar olmalı.
Bu çok heyecanlı.
Dur, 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 dur. Heyecanlı olan ne?
MC Swag, simli, zıplayabilen uzaylı bir top buldun.
Ulusal bir kahraman olacaksın.
Olacaksın çünkü bunu buldun.
Yeter. O kayanın uzaydan geldiğini sanmıyorum. Bir an önce yola çıkabilmek için bunu uydurdum Neon QT. Çok üzgünüm. Kayaları gerçekten seviyorsun. Buna saygı duymalıydım.
Aa, yani bu sadece zıplayan bir top mu?
Evet, simli ve zıplayabilen bir top.
Seçim yapmak çok zamanımı aldı. Belki mükemmel kaya diye bir şey yoktur. Ve belki de bu simli sıçrayan top yaptığım en iyi seçimdir.
Zıplayan top için bir fiş.
Hey, bir saat. Bu bir 707 yolu ipucu mu?
Öyle olmalı. Sağ ol Star Sky.
O gitti. Bu garip.
Kek hazır. Uğradığınız için teşekkürler.
<laughs> Bunlar da ne böyle? Jeotlar ve jeot kekleri arasındaki farkı bulamadığım için bize onlardan bir sürü aldım. Artık günlerce kek yiyeceğiz ya da kaya yiyeceğiz. <laughs>